Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza.
Ben de Rabia.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz şu kağıttan yüzüğü yapacağız. Taktığınızda şöyle görünüyor. Çok kolay bir yüzük aslında. Gördüğüne bakmayın. Şimdi malzemelerimize geçelim. Şöyle kare bir kağıt. Bu küçük bir kağıt arkadaşlar. Yani A4 kağıdının 6'ya bölünümü. Bu kadar. Şöyle makasımız var. Bir de bantımız var arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce kağıdımızı şöyle şöyle katlayacağız. Ben ayarlayayım. Evet. Şöyle şu şekilde katlıyoruz. Yani ortadan ikiye katlıyoruz. Şu şekilde oldu. Yani böyleyken katladık ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğiz. Ben bundan makas kullanmıyorum. Ama siz makas kullanabilirsiniz. Makas kullanınca ben eğri büğrü kesiyorum. O yüzden kendim yapınca böyle dümdüz kesebiliyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Biriyle de kardeşim yapsın. Bu kadar bize yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunu da ortadan ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Ama bunu ayırmayacağız. Şöyle. Evet, şu şekilde. Kardeşim de yaptı mı? Evet, kardeşim de yapmış. Şimdi bunu arkadaşlar açıyoruz. Şöyle şu şekilde. Ve bunu ve bu kanadını şu ortadaki çizgiye kadar katlıyoruz. Şu şekilde. Şöyleydi arkadaşlar. Bu şekilde ortaya katladık. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer tarafını da yapalım. Evet arkadaşlar, iki tarafını da ortaya katladığımızda böyle bir görünüm oluyor. Kardeşim de yaptı mı? Evet, yapmış. Şimdi bunu şöyle bu iç tarafları şöyle kanatları içe doğru kalacak. Böyle arkadaşlar ve bunu da böyle ortadan ikiye katlıyoruz. Bundan sonra hiçbir kesme işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Sadece katlıya katlıya gideceğiz. Şu şekilde şöyle. Ben yüzüğü bir daha göstereyim göremeyen arkadaşlar için. Şu şekilde bir yüzük. Şöyle. Siz isterseniz fon kartonuyla da yapabilirsiniz. Neyse biz devam edelim. Böyle katladıktan sonra arkadaşlar böyle. Kardeşim de katladı mı? Katladı. Evet. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Bir kenarını şöyle ortadaki çizgiye kadar katlıyoruz. Yani bir üçgen yapıyoruz şöyle.
Şu iki kenarı şöyle arkadaşlar dışta kalacak ve burası açılmayacak tarafı var ya hani arkadaşlar. İşte o taraftan doğru katlıyoruz burayı. Bu şekilde oluyor. Daha sonra kardeşim de yapmış, evet. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar diğer tarafı da aynı katlıyoruz. Ortadaki çizgiye kadar. Şöyle bir katlayayım. Evet, katladım. Şu şekilde oldu şöyle. Kardeşim de yaptı mı? Yapacak. Yapmış. Tamam, yapmış. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Bunu normal böyle açıyoruz. Normal işte katlanmış yeri böyle. Böyleydi ya arkadaşlar. Bunu böyle açıyoruz. Bu tarafından şöyle içeri doğru içerisi, sonra burayı böyle bastıracağız. Dur arkadaşlar göstereyim. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi böyle ya arkadaşlar. Yan çeviriyoruz. Bu tarafını, şu küçük tarafını içeri doğru kıvırıyoruz. Daha doğrusu şöyle bir şey. Şöyle. Bunu nasıl yaptığımı tekrar göstereyim. Böyleyken arkadaşlar, böyleyken. Şimdi bunun bu tarafını böyle açıyoruz. Katlıyoruz ve böyle oluyor. Şimdi evet. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar katladığımız şu tarafını şöyle üstüne katlıyoruz ve burası böyle böyle oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Yani içeri katlanmış oluyor. Diğer tarafını da aynısını göstereyim. Bastırıyoruz şu şekilde şöyle ve geri çeviriyoruz. Böyle. Sonra da bu tarafını, bir dakika arkadaşlar. Evet. Bu tarafını böyle üstüne katlıyoruz. Aslında arkadaşlar yüzüğümüz olmuştu. Evet. Böyle bitmek üzere. Sonra bunu şöyle katlayacağız. Kardeşim yaptı mı? Yapmış. Bunu şu şekilde şöyle ortadaki çizgiye kadar katlayacağız. Göstereceğim arkadaşlar şimdi. Şu şekilde şöyle olacak. Gösteriyorum arkadaşlar. Böyleyken bunu böyle ortaya katladınız. Bu şekilde oldu. Şimdi kardeşime de göstereyim, anlamamış. Bu tarafını şu ortadaki çizgiye kadar katlıyorsun. Çizgileri katlanması önemli. Yoksa yüzünüz tam olmaz. Bu şekilde şöyle bakayım. Tam katlanmış, evet. Bu şekilde oluyor ikisini de katlayınca. Sonra ters çeviriyoruz ve bu tarafı da aynı ortaya kadar kıvırıyoruz.
Evet. Bu şekilde. Şimdi neredeyse yüzümüz oldu. Sadece açması kaldı arkadaşlar. Kardeşim yapamamış herhalde. Dur yardım edeyim. Bu tarafını bu tarafı katlayalım. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle. Bu iki tarafı gene açık. Normal bunu böyle açıyor gibi yapıyoruz. Sonra şöyle ters çeviriyoruz. Buradan şöyle parmağımıza bastıralım. Şöyle kare bir şekli, yani küp gibi bir şekil vermeye çalışacağız. Şöyle kenarlarından da şöyle yapalım. Ben kardeşime de göstereceğim şimdi. Bir dakika arkadaşlar, size göstereyim. Şöyle kenarlarından şöyle bastırıyoruz ve kare oldu arkadaşlar. Şimdi ben devam edeceğim ama kardeşime bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar böyleydi ya, bu şekilde. Bunu böyle açıyoruz ve ters çevirip ortasından bastırıyoruz. Şu kenarları açılabilir. Önemli değil. Ama sıkı katlarsanız zaten açılmaz. Yanlış yaptım. Olmadı. Böyle oldu ya arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ters çeviriyoruz. Şöyle parmağımızın olacak şekilde şöyle bu tarafını götürüyoruz. Ve bunu böyle şöyle nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şu şekilde şöyle yani parmağımızın ölçüsünü alıyoruz. Ve bantımızdan keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben parmağımın yüzünü aldım. Bir parça da bant yapıştırdım. Şimdi bunu böyle yapıştırıyorum üstüne. Evet, yüzüğümüz oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Çok kolay bir yüzük. Bu şekilde. Şöyle takayım isterseniz. Böyle. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bugün sizler birlikte kağıttan yüzük yaptık. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna ve abone ol butonuna basmayı, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videolarımda izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.